İşte bir teknik ipucu. Bazkat boyanın flash off süresinin tamamlandığı nasıl anlaşılır? İhtiyacınız olan bir sıcaklık ölçer ve bir bazkat. Başlamadan önce panelin sıcaklığını ölçün. Ve bazkat uygulamasının ilk katını gerçekleştirin. Bazkat flash off sırasında önce sıcaklığın düştüğünü göreceksiniz ve sonrasında başlangıçtaki sıcaklığa yükseldiğini göreceksiniz. Ve bu sayede yüzeyin flash off süresinin tamamlandığını anlıyoruz. Bunu size göstereceğim. Şimdi başlangıçtaki sıcaklığına geri geldi ve bazkat boyanın flash off süresini tamamladığını anlıyoruz.
Now it came, came back to its original temperature, and then you know the layer is flashed off. Thank you.
Teşekkürler.